Oynamıyorum. Bir İngiliz Masalı. Bir evin bahçesinde kahverengi bir köpek yavrusu, beyaz bir kedicik, gri renkli bir tavşan ve tüyleri yeni yeni çıkan bir karga yavrusu çok iyi arkadaş olmuşlar. Bu dört kafadar her gün oyunlar oynarmış. Akşam olunca da herkes kendi yuvasına dönermiş. Köpekçik evin içinde küçük bir sandıkta yaşarmış. Ocakta ateşin çıtırtısını dinler, mutluluk içinde uyurmuş. Kedicik odunlukta yaşarmış. Odunluğun köşesindeki samanların arasına girer, orada deliksiz bir uyku çekermiş. Gri tavşan nemli toprak içinde kendine bir yuva yapmış, orada gecelermiş. Toprak kokusunu çok sevdiğinden sabaha kadar taze toprağın serinliğiyle uyurmuş. Karga yavrusu ise ağaçtaki yuvasında yaprakların kıpırtısını dinleyerek tatlı rüyalar görürmüş. Bu şirin yavrular her gün yeni oyunlar keşfederlermiş. Köpek bir yerlerden yumaklar bulur, kedinin önüne onları atar tutar, kediyi koştururmuş. Karga yavrusu yaprakları bir araya getirip toplar yaparmış. Bol bol da kovalamaca oynarlarmış. Bir gün artık yeni bir oyun keşfetmeli demiş köpekçik. Ama ne diye sormuş kediyle tavşan. Düşünelim biraz demiş karga yavrusu. Tamam buldum diye bağırmış köpek. Bu akşam yer değiştirelim. Anlamadık demiş diğerleri. E oysa oyun çok basit demiş köpek ve bulduğu oyunu anlatmış. Sonra da onun tasarladığı gibi oynamışlar. Kedi karganın yuvasına çıkmış gecelemek için. Köpek tavşanın toprak altındaki dehlizine girmiş. Tavşan köpeğin ocağın yanındaki kutusuna yerleşmiş. Karga da samanların arasına girmiş. Gece olmuş, rüzgar esmeye, yağmur çiselemeye başlamış. Tavşancık uyuyamamış. Kıpır kıpır yanan ateşten korkuyor, bir tarafım yanacak diye gözünü bile kırpamıyormuş. Köpek de uyuyamamış. Toprak çok nemliymiş. Yağmur yaprakların üzerinde sesler çıkarıyormuş. Köpek hem korkudan hem de üşümekten titriyormuş. Kedi de uyuyamıyormuş. Ağacın rüzgarda sallanması, yaprakların hışır hışır çıkardığı sesler onu rahatsız ediyormuş. Karga yavrusu ise samanların arasında nefes bile alamadığından uyuyamıyormuş.
Sonunda gece yarısına doğru dördü birden "Oynamıyorum" demişler. Hepsi yuvalardan fırlamış, avluda buluşmuşlar. Sonra hepsi başka başka yönlere, kendi yuvalarına doğru koşmuşlar. Her biri kendi yuvasında mışıl mışıl uyumuş.